Selam, hoş geldiniz.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz süperiz. Bugün sizlere bizi tanıyın videosu çekiyoruz. Size Instagram'dan bir soru cevap butonu oluşturmuştuk ve oradan gelen soruları not aldım. Ve başlayalım.
Arasından arasından seçtik.
Aynen aynen.
Ee, on tane soru.
Arasından on tane soru seçtik. Ee, en çok merak ettiğim soruları seçtik. Ve o zaman cevaplamaya geçebiliriz. Öncelikle ne zamandır evlisiniz diye sormuşsunuz. İki senedir evliyiz. <laughs> İki senedir evliyiz arkadaşlar.
Mayıs'ın dördü iki bin on dokuzda evlendik. Yani bu videoyu bir sene sonra da izleyebilirsiniz. O zaman iki sene olmuyor, üç sene oluyor.
<laughs> Ne zaman izleyeceğinize bağlı.
Ee, <laughs> onu söyleyeyim yani.
<laughs> Ondan sonra ikinci soru olarak yaşlarımızı sormuşsunuz. Kaç yaşındasınız diye. Ben yirmi altı yaşındayım.
Kaç doğumlusun?
doksan beş beyefendi. <laughs> Tanışalım mı? <laughs>
Ben de doksan doğumluyum. Şu an otuz buçuk yaşındayım. Yıllığım. otuz yıllık.
Yaşlanmış ya. Yaşlanmış valla. Reklam değil ha, kendimiz diyoruz. <laughs> Ondan sonra ne iş yapıyorsunuz demişsiniz. İkimiz de mağazacıyız. Ben iç giyimde çalışıyorum.
Ben de erkek giyim mağazasında çalışıyorum.
Damattan. Erkek.
Daha öncesinde yine mağazacıydık. Yani Gülistan'la mesela tanıştığımızda o zaman da o zaman da iç giyim mağazasındaydın.
Kozmetikteydim. Kozmetikten çıkıp iç giyime girmiştim ben.
Kompedandaydın. Daha sonrasında Watsons'a girdin.
Hayır. Tamam, gratisteydim.
Tamam.
Tan- konuşmaya başladığımızda gratisteydim.
Tam konuşmaya başladığımızda olabilir. Ben de o zamanlar D N R'daydım. Megavizyon, D N R, o tarz mağazalarda çalıştım. İlk defa iki senedir erkek giyim mağazasında aktif olarak çalışıyorum. Aktif olarak genel olarak mağazacıyız yani.
Yani gelmişimiz geçmişimiz. <laughs> Sonracıma nasıl tanıştınız? En önemli soru. Anlatmak ister misin? Ne oldu?
Hı? Kaçı, ufak ufak gidiyordum.
Instagram'dan tanıştık. Ortak arkadaşlarımız vardı yine normal real, realde.
Şöyle biz konuşmaya başlamadan, yani birimiz birimize yürüme, yürümeye başlamadan önce neredeyse dört sene falan, değil mi? Yanlış yok. dört sene falan zaten takipleşiyorduk.
Evet.
İşte gönderi beğenmesi vesaire, e, like'lar falan filan.
Kısacası
Ama işte asıl atağa geçtiğimiz zaman Temmuz iki bin on altı. Değil mi?
o zaman görüştük yani. Görüşmeye başladık. Onun öncesinde var.
Tamam, onun öncesinde işte şey yürüme falan filan yani ama hani ilk görüşmemiz Temmuz iki bin on altı. Ben yürüdüm. İşte like'ları böyle peşi sıra basmak falan filan, daha sonrasında D M atmak.
Nasıl bir yürüdü, nasıl bir yürüdü anlatamam. Koştu resmen, yürümek değil. Pas vermedim, iyice yürüyor. Pas vermiyorum, iyice yürüyor. <laughs> Ne oldu, bozuldun gibi?
Öyle yani.
<laughs> Neresiniz diye sormuşsunuz. Mardin kapısından mı? <laughs>
Ben Erzincanlıyım. Gülistan'da Mardinli.
Nerede yaşıyorsunuz? Denmiş.
Yalova. Yalova aşk.
Şöyle bir serüvenimiz var. İstanbul'u bıraktık, geldik Yalova'ya. <laughs> Bütün herkes yani şu an İstanbul'da, biz Yalova'dayız. Yine sıfırdan başladık gibi bir şey. Değil mi?
Hı hı. Ama Yalova'dan falan memnunuz yani.
Sessiz, sakin, kendi çapında bir şehir. Bir artı bir. <laughs> Bir oda bir salon. En sevdiğiniz yemek diye sormuşsunuz. Pizza.
Pizzayı niye en çok seviyorsun ya?
<laughs> Ya
Su, sulu yemek gibi bir şey söyle var. Pizza ne?
sulu yemek ne bileyim, aklıma gelmiyor.
Şey. Benim de
Karnıyarık yani herhalde. En çok sevdiğim <laughs> sorular.
benim de şey ya. E, tavuklu mantarlı sote severiz.
Ve diğer soruya geçiyorum. YouTube'u açmaya nasıl karar verdiniz? En büyük etken ne oldu? Denmiş.
Denmiş.
Vermişim.
Denmiş.
<laughs>
Şöyle, ben YouTube'a çok uzak bir insandım. Yani açıkçası takip ettiğim şeyler sınırlıydı bayağı bir. Yani işte bir Oğuzhan Uğur'u izliyordum. Onun haricinde Doğan Kabak'ı izliyordum vesaire vesaire. Ama Gülistan çok aktif. Her şeyi izliyordu işte. Vlog izliyor vesaire falan filan. Ben anlam veremiyordum. Yani tuhaf geliyordu bana. İşte ta ki e, buradan kendilerine de selam olsun. Bilmiyorum, bir gün bizi tanırlar <laughs> belki. E, ne oluyor ya kanalı Fırat ve Ceyda e, izlemeye başlayana kadar. Ben onları izledikten sonra tamamen bakış açım çok değişti. E, kendilerinden bayağı bir ilham aldık. Böyle başladık yani. İnşallah da güzel bir şekilde devam edeceğiz.
Biraz zor oldu başlatmak. Ben tek başıma e, kanal açmak istiyordum. Bir türlü nasip olmuyordu.
Ama <laughs> izin vermiyordum, izin vermiyordum.
Hayır, ben izin vermem. Ben izin vermem. Ben istemiyorum. Hayır. <laughs>
<laughs> İzin vermiyordum ama e, böyle daha iyi oldu diye düşünüyorum ya. Sen ne düşünüyorsun?
Göreceğiz. İler, ilerleyen zamanda göreceğiz.
Tek mi olmak istiyordun?
Ben tek olsaydım daha farklı bir konsepte çekecektim zaten. Ama şu an çift kanalıyız.
Evet.
Tek olsam farklı şeyler çekecektim. Ondan sonra. Sonra diğer sorumuza geldik. Sorumuza. <laughs> YouTube'daki hedefiniz, içerikleriniz ne üzerine?
Nedir? Ee, YouTube'daki hedefimiz yani e, şöyle e, kısa vadede değil ama uzun vadede tabii ki e, bir hedefimiz var. Tamamen sabır işi. Yani çok böyle e, büyük bir kanalmış gibi şeymiş gibi konuşmak istemiyorum. Hani e, onlardan çok izledik çünkü. Hani sabır işi vesaire falan onları hiç katmayacağım.
Yani daha yeni başladık bir de.
Tabii ki ileride güzel şeyler E, bizi bekliyor inşallah. Neydi devamında, ne diyordu?
Hedefleriniz ve içerikleriniz.
İçeriklerimiz de şöyle, şu anda pandemiden dolayı ve Gülistan da ben de biz mağazacı olduğumuz için mesela izinlerimiz yok. Yani sokağa çıkma yasağında şu anda sadece evdeyiz, izinliyiz. Yani dışarıda video çekmek istiyoruz, vlog çekmek istiyoruz. Birkaç tane işte dış mekanda var düşüncelerimiz ama işte aktif olarak çalıştığımız için bir türlü yapamıyoruz. Şu anda evdeyiz.
Artık pandemi ne zaman biterse ama.
Ama gerçekten çok güzel içerikler sizleri bekliyor arkadaşlar. Yani yeri gelecek İstanbul'a gideceğiz, yeri gelecek e, çok güzel çok güzel vloglar çekeceğiz.
O ne planlar var.
E, bunun için e, bazı yatırımlar da yaptık. İşte kamera falan <laughs> aldık yani. Yapacağız yani. Yapacağız. Biraz sabır sadece. Şu pandemi şu pandemi illeti bitsin var ya, izinlerimiz falan olsun.
Şu yasakların bitmesi gerekiyor.
Gerçekten yapacağız yani.
Neler gelecek neler. Takipte kalın. Takip olun.
Ya biz de sabırsızlıkla bekliyoruz yani açıkçası.
Takip edin. Yani takip ettirin. Takip edin. Ederseniz çok güzel içerikler gelecek. Şu an sadece ev içerisinde geliyor dediği gibi.
Bir de şöyle mesela bizi YouTube'da en çok hani mesela şu anda bu videoyu çekerken bile en çok bizi heyecanlandıran, teşvik veren şeylerden biri sizlerin etkileşimi. Yani işte videoyu izlediniz, izliyorsunuz, sağ olun. İşte like'ınız, yorumunuz, özellikle yorum. Yani öz eleştiri tarzında bir yorum da olabilir. Yani şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın, şu şöyle daha iyi olur veya bu bunu böyle yapsanız daha iyi olur tarzında yorumlarınız da bizim için çok önemli olacak. Bunlar bize çok destek veriyor.
Yani
Yani heyecanlandırıyor bizi, teşvik ediyor. Daha iyi olacağınıza inanıyorum.
şu an böyle bir emoji bile ne kadar değerli onu söyleyebilirim.
Emoji atmayın.
<laughs> Nokta.
<laughs> Yok, gerçekten emoji attığınız zaman YouTube onu etkileşimden saymıyor. Yani bir harf bile olsa onu sayıyor ama emojiyi saymıyor arkadaşlar.
Yani ne yapıyoruz? Bol bol aşağı yorumları bırakıyoruz arkadaşlar. Ee, son sorumuz var.
Başka var mı?
Kedinizi ne zaman sahiplendiniz? Kedinizin ismi ne? Ne kadar zamandır bakıyorsunuz diye soru sormuşsunuz.
Benim çenem düştü demin, sen karar şey cevap ver.
Ee, <laughs> karar, benim karar.
Karar ver.
Bir yaşında oldu kedimiz, ismi Müdür. Bir senedir bizimle. bir Nisan'da geldi şaka gibi bir kedi.
bir Nisan'da doğdu.
<laughs> Yani çıktı. <laughs> Bir şey çıktı.
bir Nisan doğumlu, bize Mart'ın on üçünde falan geldi.
Evet. Mart değil. Mayıs'ta geldi.
Mayıs'ta pardon, özür dilerim. Doğmadan nasıl gelsin?
Yine karantina. <laughs> Doğru ama al git senin olsun.
Bir ay on on iki günlük gibiyken geldi bize.
Çok küçükken geldi bize. Daha yürüyemiyordu bile. Pamuğum benim.
Yani resimlerini falan e, koyarım, şu köşelere falan koyarım editlerken e, geldiği zamanki
Kıyamam. Görürsünüz ilk geldiği hali. O kadar korkak, o kadar ürkekti ki ilk fotoğrafı var hatta geldiğinde.
onları da bırakırız.
Kuzum.
Arkadaşlar genel olarak bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımız
<clears throat>
Kanalımız. Ee, devamı getiremedim.
Kanalımıza abone olun, yorum yapmayı unutmayın, önerin.
Tabii çevrenizde falan önerin.
Ben
Instagram'da hikayelerinizde falan paylaşın mesela. Hani biz de onları paylaşırız. Ya paylaşa paylaşa büyüyeceğiz. Hani Hasan Can diyor ya güle güle ne yapacağız? Çoğalacağız falan e, gibi tarzında. E, öyle klişelere girmek istemiyorum ama e, olacak yani. Ve biz olacağına inanıyoruz. İnancımız tam.
Sizin desteğiniz de önemli.
Gençliğimiz var falan. <laughs> Öyle.
Ne diyecektim? Bir şey diyecektim, unuttum. Sen konuşmayı bir türlü kesmedin ya. <laughs>
Çenem düşünce çok zor susuyorum ben gerçekten.
Ne diyecektim ki ben? Neyse, yorumlara merak ettiğiniz başka sorularınız varsa sorabilirsiniz. Yine böyle bir video hazırlayabiliriz.
Çekmek istediğiniz içerikleri e, bir videoda yanılmıyorsam söyledik, yani yorumlara yazın diye.
Hı hı.
Falaka geldi, gıdıklama cezası geldi vesaire. Hani nasıl yapabiliriz diye üzerine çalışıyoruz, düşünüyoruz ama şöyle ben gıdıklanıyorum.
Güzel yorumlar geliyor. <laughs>
Az da olsa hani çok üzerime gelindiği zaman gıdıklanıyorum. Ama Gülistan mesela hiç gıdıklanmıyor. Yani rol de yapmak istemiyoruz. E, o yüzden de geliştireceğiz bunları. Yapacağız bir şekilde.
Bir şey diyeceğim. Bu ağzı bantlama oyunu vardı ya, ismi neydi? <laughs>
What's side the Challenge.
Biz onu çekmeye çalıştık ama beceremedik. Ağzımız kapalı konuşuyoruz arkadaşlar. Siz nasıl yapıyorsunuz bunu?
Evet yani bantladık.
<laughs> Olmuyor.
Hatta Gülistan böyle doladı o bantı böyle çeneme şey falan.
Hatta videosu vardı. Silindi, atacaktık bunu. <laughs> Nasıl yapamadık videosu.
Ya on küsür tane kelime yazdım. E, o kelimelerin hepsini söylüyorum. Ben de anlıyorum. Gülistan da anlıyor. Çat diye cevabı veriyor. Olmadı yani. O videoyu çekemedik.
Siz nasıl yaptınız?
Yani bir türlü beceremedim.
<laughs>
Gri bant falan aldım yani. O gri bant da yaptım dediğiniz gibi ama
Bütün hazırlıkları yaptık, ayarladık, ağzını bantladım, sardım, sardım, sardım. Bir konuşmaya başladı, ses geliyor arkadaş. Ben anlamadım bu işten. Nasıl oyun bu? <laughs> Siz rol yapıyordunuz değil mi kesin?
ya ya işte dediğim gibi biz o videoyu gerçekten yapabilirdik ama rol yapmış olurduk.
<laughs>
Yani işte ben ke- kelimeleri yuta yuta söylerdim. Böyle ağzımı hiç hareket ettirmeden bant olmasına rağmen hareket ediyor bu arada ağız. Ama e, yapmadık. Yani gerçekten e, rol yapmayı pek sevmiyoruz. Sevmiyoruz.
Sevmiyoruz. Biz de eğlenmediğimiz oyunu oynamak istemiyoruz açıkçası. Eğlenerek zaten size bunu geçiriyoruz eğlendiğimizde. Yani boşa çekmenin bir anlamı yok biz de eğlenmedikten sonra.
Öyle öyle.
<laughs>
O zaman arkadaşlar sizleri seviyoruz. Diyeceğim bir şey var mı?
Yoktur.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Başka videolarda görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. <laughs>